Şimdi sırada tıp doktoru ve biyokimya uzmanı olan İngiltere'den Profesör Doktor Sayın Ferah Armutçu hocamızı Çevre Bilinci ve Mesuliyet Duygusu başlıklı değerlendirme makalesini sunmak üzere davet ediyorum. Lütfen buyurun hocam.
Evet, öncelikle Mehmet Özalp hocama ve bu makaledeki diğer yazar hocamıza çok teşekkürlerimi arz ediyorum. Artı bu toplantıya katılan tüm haziruna ve bu bir anlamda bu çevre probleminin sancısını çekmeye başlayan tüm haziruna yine teşekkür etmek istiyorum. Tabii bu Mehmet Hocam'ın makalesinde istidat, değer ve birbirine bağlı amaç kavramları çerçevesinde ele alındığında akıl nimeti de bahşedilen insanoğlu halife namzedi olarak diğer mahlukat üzerinde tüm canlılara ve çevreye davranışında mesuliyet üstlenme ve hesap verebilir olmak zorundadır. Bundan dolayı yeryüzündeki tüm yaşam formları son derece değerli olarak korunmalı, tüm canlılar, hatta cansız varlıklar dahil buna tabii. Bu korumadaki sorumluluk insanların sırtına yüklenmiştir. Nihayetinde yeryüzünde adalet, nizam ve dengenin sağlanmasında İslami hesap verilebilirlik kavramı insanları adil ve ekolojik olarak sürdürülebilir, huzur ve barış soluyan bir çevre kurmakla yükümlü kılmaktadır. <clears throat> Evet. Tabii günümüzün bu anlamda çevre ve iklim değişikliği anlamında problemlerine baktığımızda ondan öncesinde tabii tespit edilmiş birçok problem var. Ki bunların aslında tek bir problem olmayıp birbiriyle bağlantılı olduğunu da görmekteyiz ki geçen bir önceki divanın konusu olan göç konusu başta olmak üzere küresel problemlere baktığımızda başta iklim değişikliği, çevresel bozulma ve kırılganlık olmak üzere nüfus artışı ve göç, hızlı ve plansız kentleşme, artan genç nüfus ve toplumsal hoşnutsuzluk, aşırı yoksulluk ve eşitsizlik, artan kaynak kıtlığı ve gıda krizleri, salgın hastalıklar, sağlık salgınları ve bulaşıcı hastalıklar ki bunun son örneğini son 2 yıl öncesinde, 2 yıl süreyle yaşadığımız Covid salgını bunu göstermekte bizlere. Evet. Slaytı geçebiliriz hocam.
Bu yayınlanmış bir makale 2020 yılında, oradan aldım. Her zamanki gibi işleyen bir iklim senaryosunda aşırı sıcak bölgelerin genişlemesine bakıldığında ki insanlık tarihi boyunca insanların genellikle 11 ila 15 derece ortalama yıllık sıcaklığın olduğu bölgelerde yaşamayı tercih ettiği, bu bölgelerde yoğunlaştığını görmekteyiz. Ve maalesef tabii bu son iklim değişikliği ve kuraklığın da getirdiği süreçte önümüzdeki yılda şu an bu haritada gördüğümüz siyah bölgelerin diğer o gri çizgili bölgelere genişleyerek yaklaşık neredeyse 3,5 milyar insanın bu bölgelerde yaşamak zorunda kalacağı ve ki bu bölgelerde ortalama yıllık sıcaklığın 29-30 dereceleri olduğu düşünecek olursak tamamen çölleşmenin ve kuraklığın olacağı bu bölgeler tabii olarak bu bölgelerden aynı zamanda insan kaçışını, göçünü de hızlandıracak bir durum olup insanlık bir anlamda gerçekten dünya nüfusuna baktığımızda bir yönüyle dünya nüfusunda göç eden nüfusun, şu an göç eden nüfusun ki bu rakam son verilere göre 281 milyona ulaşmış ki bu dünyada dördüncü büyük ülke konumunda şu anda. Geçebiliriz hocam slaytı. Evet, Hindistan, Çin ve Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra göçebe nüfusun, yani immigrant dediğimiz göç eden nüfusun, dünya nüfusunun dünyada dördüncü büyük ülke nüfusu olduğunu görmekteyiz. Ve bu bir anlamda diğer yönüyle de gerek lokalde gerekse genelde aslında kentsel alanlara da göçü artıran bir durum ve kentsel alanlar bu anlamda artan ısı stresi ve risklerle de karşı karşıya. Tabii küresel nüfusun %55'i ki bu rakam yaklaşık 4,3 milyara tekabül etmekte, kentsel ortamlarda yaşamakta. 2050 yılına kadar ise bu nüfusun, kentlerde yaşayan nüfusun %80'lere ulaşacağı, ısı kaynaklı etki stresi altında kalacağı tahmin ediliyor. Tabii bunun getirdiği bir diğer problem de özellikle küresel olarak her yıl üretilen tüm gıdaların üçte birinin çöpe atıldığı ki bu 1 trilyon dolardan fazla bir değere karşılık gelen bir rakam oluşturmakta yine. Ki atılan bu gıda artıkları, çöpe atılan bu gıda artıkları eğer bir ülke için düşünülseydi Çin ve Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra en çok gıdanın çöpe gittiği ülke olarak düşünülebilirdi yani. Ki bu gıda çöpü deyip geçmemek lazım. Karbondioksitten 25 kat daha ölümcül olan metan gazı bu çöplüklerde özellikle üretilmekte ki çevresel olarak etkisi daha yıkıcı olduğu söylenebilir.
Evet, geçebiliriz hocam. Evet, küresel ısınmaya neden olan antropojenik emisyonların %55'i enerji üretimi, binalar ve ulaşımda kullanılmasından kaynaklanmakta. Tabii bu rakamlar bazı kaynaklarda değişiklik gösteriyor. %45'i ise insan kaynaklı emisyonlardan, yani bizim sebep olduğumuz arazi, bina, araç, elektronik, giysi, gıda, ambalaj ve benzeri malzemelerin üretiminden, gıda tüketiminden oluşan emisyonlar ki bu bazı, dediğim gibi bunun tersine dönmesi, yani bu rakamın %45 olan rakamın %65'lere kadar yükselmesinin de beklentisi söz konusu. Yani bu sonuçta hepimizin sebep olduğu bir durum. Yani tüm ailenin, tüm fertlerin, her bir ferdin sebep olduğu bir durum. Aslında bizler bu krizi çözmek için de muazzam bir güce sahibiz. Evet, az önce ankette verilen cevapları da görüyoruz. Cevaplardan da anladığımız kadarıyla aslında herkes bu işin bir yönüyle, evet, her ne kadar chat sayfasında da bunun dar bir çerçevede kaldığı ve bu problemi anlamaktan bile uzak olduğumuz ifade edilmiş ise de, yani tabii olabilir. Yani evet, eksiklerimiz yok değil, var ama bu dertlenmek ve bu çözme adına bir araya gelmek bile, bunun bir sancısını çekmek bile aslında helva yapmak için gerekli olan un, şeker ve yağı bir araya getirmek noktasında bir başlangıç olabilir ve bunu tabii aciliyet kesbeden bir durum. İnsanların binlerce yıldır yapmakta olduğu ama modern hayatta büyük ölçüde unutulanları yapmakla işe başlamak en önemlisi belki de. Nedir bu? Daha fazlasını paylaşmak. Yani yemediğimizi, içmediğimizi, tüketmediğimizi, kullanmadığımızı, kullanmayacağımızı almamak. Az önce geçti. İkinci el charity'lerden alışveriş yapmak ki yani ne kaybederiz ki, gerçekten hiç de basit bir şey değil ve çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve israf etmemek. Yani az önce de geçti, ifade edildi. Kur'an-ı Kerim'de sadece bir yerde değil, birkaç yerde sadece, birkaç yerde yiyiniz, içiniz, israf etmeyiniz diyerek Kur'an bize bunu emrediyor. Evet, bize garip gelmeye başlayan hava durumu değişiklikleri, iklim değişikliği konusunda bir şeyler yapmamız için aslında hepimiz için bir uyandırma çağrısıdır ve ne yazık ki artık köprüden önce son çıkışı kaybettik. Öyle bir noktada değiliz ve acilen bu işe dört elle sarılmak, derdini çekmek, sancılanmak ve çözüm yolları üretmek gerekmekte. Evet hocam. Evet, iç içe geçmiş insan ve tabiat ekosisteminde eşitsizlik ve biyosfer arasındaki etkileşim yollarını örnekler. Evet, az önce hocamın da ifade ettiği gibi insanoğlu sürekli dünyadan, ekosisteminden alan, tüketen ama ona çok az şey veren veya vermeyen bir konumda ki bunu tersini çevirmemiz lazım.
Ya da en azından dengelememiz lazım. Aldığımız kadarını vermemiz, onu korumamız, ona sahip çıkmamız gerçekten aciliyet kesbeden bir durum. Kendisini daha belirgin hissettiren iklim değişikliği, hızlı biyoçeşitlilik kaybı, artan eşitsizlikler, belirsizlik ve benzeri sürprizlerle başa çıkma direncinin kaybına neden olsa da Covid-19 salgını hızlı bir değişim içinde birbirine sıkıca bağlı küreselleşmiş bir dünyayı açığa çıkardı denebilir. İnsanların ve tabiatın dinamik olarak iç içe geçtiği biyosferde insanlığın bir bütün olarak dünya sisteminin geleceğini şekillendirmede temel unsur olduğu gerçeği de anlaşıldı denebilir. Evet. Evet, bu noktada kilit müdahale noktalarını hani kimdi tam hatırlayamadım şu anda, bana bir kaldıraç verin, getirin, dünya yerinden oynatın diye bir söz vardır. Önemli dolaylı itici güçleri temsil eden kaldıraç noktalarını tespit ederek bu kaldıraçların işbirlikçi olarak kullanılması, uygulanması, mevcut eğilimlerden daha sürdürülebilir olanlara doğru dönüştürücü değişimi sağlayabilir. Bu kaldıraçları ve kaldıraç noktalarını etkili bir şekilde ele almak, yenilikçi yönetim ve işbirlikçi yaklaşımlarla birbirine bağlı ve tamamlayıcı hedefleri temsil eden bağlantılar etrafında süreci organize etmeyi gerektirir ki bu toplantı da zaten bu amaçla gerçekleştirildi. Evet. Evet, burada gördüğünüz gibi şekilden de anlaşılacağı üzere akıllı politika karışımları da dahil olmak üzere bütünleştirici, uyarlanabilir, bilgilendirilmiş ve kapsayıcı yönetici yaklaşımlarla bir araya gelen insanlar, bu camia olarak düşünülebilir. Bu anlamda teşvikler ve kapasite geliştirme, sektörler arası işbirliği, önleyici eylemler, esneklik, belirsizlik bağlamında karar verme, çevre hukuku ve uygulaması gibi noktaları, kaldıraç noktaları olan iyi yaşam vizyonları, toplam tüketimi ve israfı azaltma, değerleri ve eylemi serbest bırakma, eşitsizlikleri azaltma, adaleti uygulama, yönetime dahil olma, dışsallıklarla içselleştirme, tele bağlantılar, yani sosyal medyanın kullanımından işte efendim bu alanda yapılacak neşriyata, yayınlara kadar, çevre dostu teknoloji kullanma, yenilik ve yatırım sağlama ki en önemlisi de eğitim ve bilgi üretimini ve paylaşımını teşvik etme. Evet, zaten camiamız, cemaatimiz bir eğitim hareketi. Bu anlamda eğitimin bu anlamda ciddi anlamda kullanılması, okullarda, ailelerden başlayarak tabii öncelikle, okullarda, rehberlik faaliyetlerinde bu olayın çevre ve iklim değişikliği konusunu ciddi anlamda tartışılması ki bu Glasgow'da yapılan son iklim değişikliği öncesinde biz lokalde bir kendi öğrencilerim arasında bir makale, yani ne bileyim işte bir kompozisyon yarışması yapmayı düşünmüştük. Yaptık. Yani çok katılım olmasa da onu yereldeki okullara da duyurma şeyimiz oldu ama tabii katılım az oldu maalesef.
Ve bağlantılarına baktığımızda da ekosistem yönetimi ve doğaya dayalı çözümlerle insanlığı beslemek, büyük arazi kullanımı değişikliğine ve biyolojik çeşitlilik kaybına maruz kalmadan iklim hedeflerine ulaşmak, insanlar ve tabiat için tatlı su yönetiminin ki az önce vurgulandı, tatlı su ihtiyacı ve gelecekte dünya savaşları adına bir tehlike oluşturması bunun. Okyanus yönetimiyle deniz ürünleri tedarikinin dengelenmesi, şoklar ve aşırılıklarla başa çıkmak için tabiatın direncini güçlendirmek, tabiatın katkısını yönetim yoluyla büyüyen şehirlere kaynak sağlama konuları bu anlamda herkesin ve hepimizin sorumluluk alma adına yapabileceği eylemler olarak düşünülebilir, aktivasyonlar olarak düşünülebilir ki son Brüksel'de yapılan İnsan Hakları Mahkemesi önünde yapılan eylem de aslında yine bize bu anlamda bir fikir vermekte. Yani bir sivil toplum hareketi olarak tüm dünyada, ülkemizden çıkmış ama tüm dünyaya yayılmış bir sivil organizasyon olarak geçebiliriz hocam slaytı. Bize aslında önemli doneler vermekte ve bunun başarabileceğimizin bir göstergesi olduğu düşünülebilir, söylenebilir. Evet. Evet, geçebiliriz. İklim değişikliği ve sağlığımız tabii. Sağlığımız konusunda da yine baştaki sunumlarda ifade edilmişti. Ayrıntılara girmeyeceğim ama tabii iklim değişikliğinden en çok etkilenen de aslında az önce de vurguladık. Göç eden, başta göç etmiş topluluklar olmak üzere, göç ettikleri ülkelerde, toplumlarda, kadınlar, çocuklar, etnik azınlık ve yoksul topluluklar, yaşlılar dahil olmak üzere savunmasız ve dezavantajlı kişiler özellikle bu durumdan etkilenmekte. İklim değişikliğine uyum, toplumun ikincil önleme olarak bilinen eylemlere hazırlanması kadar bu olumsuzlukların asıl sebepleriyle mücadele etme bilinci kazanmasını gerektiriyor. Ki Kitab-ı Kebir-i kainat olan yeryüzünde Allah'ın halifesi olan müminlerin vazifesi kendilerine verilen bu emanete, yani dünya emanetine hürmet etmek ve onu titiz bir şekilde korumak, tüm canlıları ve onun içindekileri, bitkiler, hayvanlar dahil tüm canlıları korumak, koruyabilmek. Allah Resulü'nün, Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam Medine'yi ağaçlandırması, yeşil alanları, ormanları ve hayvanları koruma altına alması, böylece bir milli parkın içinde olduğu site oluşturması çevreciler tarafından iyi okunmalı ki bu noktada tabii çok da yazılanlar, çizilenler var. Ağaç dikme ve ormanlaştırma yine iklim değişikliğine karşı çok müessir bir tedbir olup ormanların sera gazlarının tesirini 3'te 2 oranında azaltabileceği vurgulanmaktadır. Evet. Evet, tahmini 1 milyon tür çekiç başlı balinalardan efendim bal arılarına kadar iklim değişikliği ve tarım gibi faktörler nedeniyle habitat kaybı tehdidi altında maalesef. Az önce de vurguladığım gibi artık köprüden önceki son çıkışı geçtik ve acilen bu anlamda yapılması gerekenleri ki benim önerim tabii bu noktada biliyorsunuz 5 Haziran Dünya Çevre Günü, 10 Aralık İnsan Hakları Günü. Yani iki dönence ayında diyelim, Haziran ve Aralık'ta mutlaka bir etkinlik düzenlenmeli. Bu panel olur, konferans olur, diğer işte efendim aktivasyon olur, sosyal hareket şeyler olur, gösteriler, ne bileyim işte çöp toplamadan tutun da efendim diğer şeye kadar, diğer faaliyetlere kadar, az önce vurguladığım işte o sivil gösterilere kadar mutlaka bir şey oluşturmak gerekiyor ve bunu sürekli gündemde tutmak gerekiyor. İşte sadece yılda bir defa, iki defa bu şekilde toplantılarla veya aktivasyonlarla değil, her ay mutlaka bunu gerekli neşriyat, yayınlar ve işte az önce de vurgulandı, işte lifletler, efendim broşürler yoluyla kendi camiamızda olmak üzere başta sosyal medya yoluyla olabilir, efendim diğer basılı şeylerle olabilir. Mutlaka gündemde tutmak ve sürekli bunu güncellemek en önemli şeylerimiz arasında. Tabii buna bir üçüncü olarak da işte Eylül ayında gündeme gelen Barış Günü, yani ki savaşlar biliyorsunuz bu anlamda ki son yaşanan Ukrayna Savaşı dahil çevre ve iklim değişikliğinin en önemli nedenlerinden birisi de savaşlar maalesef. Bunu da engellemek ki yine toplumlar arasında bir yönüyle göçmenlerin de az önce vurguladığımız gibi yeni toplumlarda bir sosyal problem olması da söz konusu ki son yaşanan örnekler işte Fransa olayı, efendim Dünya Kupası'nda Belçika örneği vesaire. Bunlar da yine hizmet hareketinin bu anlamda yani yeni toplumlarında adapte olduğu, olmaya çalıştığı yeni toplumlarda bir maya görevi görerek iyilik mayası anlamında hem bu problemlere çözüm bulma, üretme hem de evet bazen tartışırken bu konuları işte yok efendim işte British Petrol'den efendim Shell'den vesaire onlar önce onları şey yapın vesaire gibi şeylerle konuya giriliyor da yani onlarla evet bizler neyiz ki yani etimiz budumuz ne ki ne yapabiliriz ki diye düşünmeden ben ne yapabilirim işte hani var ya bir örneği işte bir deniz anasını denize atmak o kurtuldu demek. Yani bu anlamda fert olarak ve daha sonra da cemiyet olarak, aile olarak mutlaka bulunduğumuz ilde community olarak mutlaka bu dertlere dört elle eğilmemiz, sarılmamız gerektiğini, buradaki zaten diğer toplantılar da yine bu toplantılarla, bu tarihlerle bir anlamda uyumlu denebilir. Evet hocam. Evet, tabii bunu bu anlamda ümidimizi yeşerten bir hadise işte son Greenwich Olimpiyatı vardı, olimpiyatları vardı Grammar School'un Londra'da. Orada katıldığım panelde 20'den fazla çevre konusuyla ilgili proje vardı ve bunların başlıklarından birkaç tanesine baktığımızda karbon ayak izinin azaltılması ve biyodizel yakıt oluşturulması, yazar kasa fişlerindeki büyük tehlike bisfenol A, Yani bunu kullanmış öğrenciler fasulyeye bunların küçük parçalarını da suya da çözüp o yazar kaşı fişlerinden ki sulu ortamda büyüyen fasulyelerin çok farklı büyüdüğü, büyümediği, kanserojen böyle farklı boyutlarda, şekillerde olduğunu gördük. Gerçekten çok enteresan. Suya dökülmüş petrolü ayırma için önemli bir yol, bitkiler dünyayı kurtarabilir mi gibi çok yani gerçekten önemli projeler vardı. Dereceye giren Hollanda'da katılan, Almanya'da katılan projeler vardı. Çok ümit var oldu bu anlamda diyebilirim. Evet. Ve tabii bu anlamda yine bir teşekkür olarak, yani az önce de vurgulandı, Zafer Ayvaz abimize, Profesör Doktor, yıllardır bu işin çilesini, sancısını çeken ve bu anlamda neşriyat anlamında, yayınlar anlamında Ekoloji Dergisi'ni çıkaran Zafer abimize özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bu Ekoloji Dergisi hem Türkçe hem İngilizce yayınlanmıştı bir ara, yani yanlış hatırlamıyorsam, veya işte İngilizce yayınlarında olduğu bir dergiydi. İndekslere de giren bir dergiydi. Bunun tekrar mutlaka yani lokalde de çeşitlendirilebilir veya işte şey olarak hani bunun şeyi artırılabilir diyelim. Yani buna sahip çıkılabilir. Yani bu anlamda ki mutlaka akademisyen burada işte doktora, işte master doktora yapan arkadaşlarım bu anlamda da yönelmeleri, bu anlamda da çalışmayı düşünmelerini ben gerçekten tavsiye etmek durumundayım diyeyim. Bizlerden geçti ama. Ve sonuçta yine bu az önce de vurguladığım gibi bu işin sancısını çeken ve burada bugün bu toplantıya katılan herkese yine başta organizasyon heyetine ve sizlere tekrar teşekkür ederek sunumumu sonlandırıyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz hocam. Bu sunumunuzla bizleri aydınlattınız.